Gerçekten Osmangazi hem Bursa'nın 3000 yıllık merkez olarak tarihine, daha da geri gittiğimizde 8500 yıllık tarihinde Bursa dediğiniz yer aslında Osmangazi. Osmangazi dediğiniz yerde Bursa. İşte şu anda 9 ayın sonuna geldik. Bir yıl doluyor. 5 yıl da öyle olacak, emin olun. Göz açıp kapayıncaya kadar geçiyor. O yüzden ne kadar önce aksiyon alır, hayata hızlı bir şekilde projeleri geçirirseniz o kadar yol alıyorsunuz. Bunu bildiğimiz için biz işte bugün itibariyle 25'e yakın temel atma, açılış, temel attığımız yerleri bitirip faaliyete soktuğumuz Ayça Azak Kreşi gibi. Mayıs'ta temel attık, Ekim'de açtık. Şu anda çocuklar orada eğitim görüyor. Dördüncü kreşimizin temelini attık. Çirişhane Spor Kulübü'nde Mayıs'ta temel attık, Ekim'de açtık. Kütüphane, Hasan Ali Yücel Kütüphanesi, İsmail Hakkı Tonguç Kütüphanesi, Genç Kafeler açtık. Kadınlara Jimnastik Merkezi açtık, halı saha açtık. Bunun yanında tabii mevcut aslında hazır olup ancak biz gelmeseydik daha farklı şekilde hizmet edecek olan yerleri de gençlere özellikle Atatürk'ü, Cumhuriyeti, vatanı, milleti sevgisini aşılayacak şekilde de isimler bulduk. Ona uygun dokümanlarla içerisini doldurduk. İşte Hasan Ali Yücel Dünya Klasikleri Kütüphanesi yaptık. İş Bankası'ndan çok uygun fiyatla bunları temin ettik. Ve şu anda görüyoruz, biz gençler için açtık ama gidip geldiğimde soruyorum mutlaka, emekli öğretmenler geliyor. Biz zaten genç kavramını doğum tarihine göre belirlemiyoruz. Kendisini hala yaşamdan zevk alan, hala merak eden, okuyan, düşünen, araştıran ve yaşama sevinci olan herkes gençtir diye bakıyoruz. Şöyle aslında belediye bütçesinden bir para da çıkmıyor. Biz hayırseverlerle yaptırıyoruz.
Bunun altını da çizelim bence.
Tabii ki. Zaten tasarruf tedbirleri olduğu için bir kısmı çocuğun ismini veriyor Ayça Azak'la. İşte bir kısmı kardeşinin ismi, bir kısmı annesinin, bir kısmı babasının ismini veriyor. Sağ olsunlar insanlar kendisi gelip bize talepte bulunuyor. Hayırseverlerin de hem ömür boyu bir sürü çocuğa hizmet edecek bir eser kazandırmış oluyorlar. Hem annesinin, babasının, çocuğunun ismi ömür boyu yaşıyor. Hayat yaşamaya değer. Ne kadar da olsa insan umudunu yitirdiğinde biliyorsunuz yaşam da bitiyor. Yaşamanın anlamı kalmıyor. O yüzden umutsuz olmaya hiç gerek yok. Ben inanıyorum ki 2025 her türlü olumsuzluğa rağmen bir önceki yıldan daha iyi olsun. İnsanlar daha mutlu olsun. Huzur içerisinde, barış içerisinde, ailesiyle, sevdikleriyle birlikte olsun. Çünkü bizi bu topraklarda biz yapan değerler bunlar. Her ne kadar yıpratılmaya çalışılıyorsa da bu hasretlerimize sahip çıkalım.
Çünkü bu topraklarda biz işte binlerce yıldır buradayız. Bundan sonra da burada olacağız. Bu değerlerimizi kaybetmediğimiz müddetçe de hiç kimse başarılı olamaz. İnsanımıza, özellikle gençlerimize yurt dışı hayali kurmasınlar. Gelsinler burada emek versinler. Zor şartlar olabilir ama daha zor şartları da gördü bu ülke. İşte işgal edilmiş halini gördü. Dolayısıyla hiçbir zaman karamsarlığa gerek yok. Atatürk kurtuluş mücadelesine başladığında bir atını sattı, yeri geldi, mücadeleye devam etti. Yeri geldi, bir çorba içecek paraları olmadı. Ama hiçbir zaman vazgeçmediler. O yüzden hep birlikte daha güzel yıllara, 2025'in daha mutlu, barış içerisinde olacağı bir yıla temenni ediyoruz. Osman Gazilere, Bursalılara da buradan herkese iyi yıllar diliyoruz.